İstanbul Okan Üniversitesi Konservatuarı Tiyatro Bölümü görece yeni bir bölümdür. Temelde şöyle yola çıktık. Dünya tiyatrosuna katkıda bulunabilecek bir Türk tiyatrosu yaratmakta katkıda bulunabilecek bir okul yaratmak öncelikle. Bölümümüz tam anlamıyla bir oyunculuk okuludur. Öncelikle müfredatıyla ve giriş sınavlarıyla farklıdır. Türkiye'nin her yaştan yetenekli sanatçılarını ve sanatçılıkları yanında hocalık yetenekleri önde olanları konservatuarımızda bulabilirsiniz. Tiyatro bölümümüzde özellikle. Gerek devlet kurumlarından, gerek devlet tiyatrosunda, gerek şehir tiyatrolarında, gerek özel tiyatrolarda çalışan birçok sanatçı hocamız var. Okan Üniversitesi Konservatuarı Tiyatro Bölümü, yaratıcı oyuncunun peşinde mottosuyla gerçekten oyunculuğa gönül vermiş, gerçekten oyuncu olmak isteyen, tiyatrocu olmak isteyen, oyunculuğun her alanında ciddiyetle durmak isteyen öğrencileri beklemektedir. Bütün müfredatı ve giriş sınavları da buna göre tasarlanmıştır.
İş yaşamına en yakın üniversite. İstanbul Okan Üniversitesi.